Arkadaşlar skibidi toilet yetmiş altıncı bölüm Part bire hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma için abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hemen videoya geçelim. Ve ekranımız geldi arkadaşlar. Önceki bölüm Sunset Kart'ta var. Onu da izleyebilirsiniz. O bölüm de çok güzeldi. Bakın bu bölümde ne olacak? Kameramanlarla Skibidi Tuvaletler bir arkadaşlar bir takım olmuşlardı. Çakallar sizi. Takım yaptılar. Astroları yenmek için bir takım yapmışlardı. Yeni yeni şeyler gelmişti. Hadi bakalım bir yenilik daha katın bize. Evet başladık bu arada. Hemen oradan kaçmamız lazım çünkü büyük bir savaş dönecek gibi. Çok büyük tehlike şu astrolar ya. Gerçekten çok büyük tehlikeler. Hemen kaçmamız lazım hocam. Yanlardan alevler fışkırıyor. Aha geldik. İki silahımız birden patlatırız onu. Yok oğlum biz takım değil miydik lan buna? Patlatmayız oğlum biz bu. Oğlum biz bunlarla takım değil miydik? Biz niye patlatıyoruz bunları ya? Tipe bak tipe. Oğlum hayır. Yandan birisi daha patlattı onu. Traktörle mi geldin oğlum? Neyle geldin lan? Tipe bak. Oha. Gözüne... <laughs> Oğlum çok iyi bu arada. Çok iyi bir şey yapmışlar. Ağza bak ya. Kameraman da orada. Gördüyseniz fark etmişsinizdir kameramanı. Bir köprü var orada. Evet bizimki mavi ışınlı silahını aldı. Ne yapacağız diye bekliyor orada. Yanlardan orada bir sesler var. Mahallemizde kavga. Bak ya bak ya hocam, saldırın şunlara, patlatın artık be. Tiplere bak oğlum, şapkasına bak şunun ya. Aa şapkayı çıkardı. Harbi şapka. Of abi çok kötü. Çok kötü. Kulağına çivi soktu herhalde. O neydi öyle? Ve silahını da aldık. Ne yapacağız orada? Abi ve kırmızı ışınıyla mahvettik orada. Kim o kırmızı ışın? Kameramanlardan gelmişler oradan. Adamsınız siz be. Adamsınız be. Titan kameraman orada. Kırmızı ışınlı silahla birlikte zaten o var hep. Her zaman var. Hadi hocam saldırı. Oo dörtlü geldiler. Bence öldürecek. Bence öldürecek. Evet kalkanını koydu. Kalkanı da var mavi. O kalkan da çok güzel. Hadi hocam halledersiniz. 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 Halledersiniz siz bu işi be. Ne yapacak hadi be. Çok bekledik orada. Kalkanı mahvetti. Kaçacağız mı saldıracağız mı? Saldırırız be hadi. O kim? Bir dakika bir dakika. İşler değişir şimdi. İşler değişir. Oo! İşler değişti. Aldık hepsini orada. Hadi be. Ve çok rahat şekilde yengeç şekli böyle <laughs> adam mahvetti be. Adam geldi zaten, bir döndüler öldü hemen. Hadi. Eh. Kimmiş o? Evet kameraman robot yapmış be. Oğlum robot muydu bu? Bölüm burada bitti abi. üç dakika çok hızlı geçti. Farklı bir bölümdü. Tekrar çok hızlı geçti. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Hepsini okuyorum. Abone olup like atmayı da unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.